Merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda yediğiniz fırın pidelerini aratmayacak, yapımı ile çok kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği favori tarifiniz olacak olan pide hazırlayacağız. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geçelim. Bir kabımıza bir paket instant maya, 2 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı şekeri koyup karıştıralım. Daha sonra mayanın aktifleşmesi için üzerini streç film ile kapatıp 5-6 dakika dinlendirelim. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamurumuzu yumuşak hamur oluncaya kadar yoğuralım. Hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. İç malzemesi için istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kabımızın içerisine yaklaşık 250 gram yarım yağlı kıyma, 3 tane rendelenmiş soğan, 3 tane ince doğranmış domates, 3-4 tane ince doğranmış biber, 3-4 diş rendelenmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, kimyon, acı sevenler pul biber de ilave edebilir. Bütün malzemelerimizi karıştıralım. Ben malzemelerin aromasının daha iyi geçmesi için rendeledim. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. İç harcımızın biraz sıvı olmasını istiyorum. O yüzden yaklaşık 3-4 yemek kaşığı su ilave edip karıştıralım. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu tezgaha alıp bezelere ayıralım. Bu ölçülerdeki hamurdan 12 tane beze elde ettim. Daha sonra ince bir şekilde hamurumuzu açalım. Tepsimizin üzerinde iç malzememizi yerleştiriyorum. Çünkü pidemizin şeklinin bozulmasını istemiyorum. Daha sonra kenarlarını bu şekilde kapatalım.
Kenarlarına yumurta sarısı sürelim daha güzel kızarması için. Pidelerimiz hazır. Önceden ısıtılan 230 derece fırında pişirelim. Evet, pidelerimiz pişti. Kenarlarının kuru olmaması için tereyağı ya da margarin sürebilirsiniz. İncecik hamuru ile hazırladığımız kıymalı pidelerimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım.